Birçok ödüle ambargo koydu Galatasaray.
Evet.
Siz de en iyi başkan seçildiniz. Bugün öncelikle bununla ilgili düşüncelerinizi alalım. Sonra gündeme dair sorularımız var.
Evet, Galatasaray Spor Kulübü geçen senenin şampiyonu olarak ve geçen senenin en başarılı takımı olarak Turkuaz Medya'nın düzenlediği, Fotomaç'ın düzenlediği futbol Oscar'larında ödüllerin büyük bir kısmını kazandı. Dolayısıyla ben öncelikle beşincisini düzenlenen bu futbolla ilgili panelden dolayı Turkuaz Medya'ya teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Son derece faydalı, son derece Türk futbolunun önünü açan, marka değerine katkı veren bir program oldu. Ben de izledim. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Dolayısıyla bunun bir anane haline gelmesi, bunun her sene tekrarlanması da çok önemli. Ondan önceki sene de gene Galatasaray çoğunlukla bu ödülleri almıştı. Bu sene de hedefimiz de gene Oscar ödüllerinin büyük bir kısmını almak var. Hedeflerimiz yoğun. Avrupa'da hedefimiz var, Türkiye'de hedefimiz var, Türkiye Kupası'nda hedefimiz var. Dolayısıyla ben buradan bütün arkadaşlarıma, yönetim kurulu arkadaşlarıma, futbolcularıma, teknik heyetime çok teşekkür ediyorum ki Galatasaray'ı bu başarılı, güzel günlere getirdiler.
Başkanım, Sivasspor maçından sonra yöneticilerin açıklamalarını dinledik. Sizin görüşünüzü öğrenebilir miyiz? Türkiye Futbol Federasyonu bir geçmiş olsun mesajı yayınladı. Bu sizin için yeterli oldu mu? Teşekkür ederim.
Tabii Türkiye Futbol Federasyonu neticede milli bir sporcu. Geçmiş olsun mesajı yeterli mi? Elbette insani olarak bu mesajı yayınlamak lazım. Fakat işin detayına girdiğimiz zaman bu olayın nasıl cereyan ettiği, nasıl oluştuğunu da bir dikkat çekmek istiyorum. Özellikle gece geç saatlerde maçtan sonra yapılan açıklamalar ve özellikle çok Merkez Hakem Kurulu Başkanlığı'nın yaptığı açıklamalar dikkate değer. Ben bizzat izledim televizyonda. Ya değerli basın mensubu arkadaşlar, siz de izlediyseniz bir şey dikkatinize geldi diye düşünüyorum. Bütün Türkiye'nin kabul ettiği, herkesin mütabık olduğu bir faul sonrası, top ortada yok, maksatlı olarak yapılan bir hareketin ifade ederken Merkez Hakem Kurulu eğildi, büküldü. Efendim 90 maç boyunca güzel bir maç yönetildi.
Hareket kramponaydı. Böyle saçma sapan açıklamalar yaptı. Yani buna ne gerek var? Federasyon özür dilemişse sen burada gördüğünü net olarak açıklamak zorundasın. Yanlışsa yanlış, doğruysa doğru demek zorundayken böyle eğilip bükülüp işi sulandırması bizim hoşumuza gitmedi. Dolayısıyla kendisinde tekrar konuştuklarını dinlemesi. Yani diyor ki ben yarın diyor arkadaşımla konuşacağım diyor ona göre. Ya sen görmedin mi peki? Senin önünde televizyon yok muydu? Sen başka bir yerde miydin? Maçı izlemedin mi? Böyle bir işi hafife alacak tarzda, işi sulandıracak şekilde bir açıklama yapıyorsun. Daha önceki açıklamalarımızda da ifade ettiğimiz gibi Merkez Hakem Kurulu görevini yapamıyor. Sadece Galatasaray maçı işi değil veyahut da sadece Sivas maçının son dakikasında olanlar değil. İşin bütününe girdiğiniz zaman orada çok net olarak görürsünüz. Yani bir hakem fiyaskosu, Merkez Hakem Kurulu'nun tavrı, tutumu Galatasaray açısından kabul edilmezdi. Onun için burada tabii yayıncı kuruluşa da bir şey söylemek istiyorum. Yayıncı kuruluş da bütün maçlarımızda aleyhimize olan hareketleri farklı bir boyutta gösteriyor, farklı açılardan gösteriyor. Lehimize olan hareketleri başka açılardan göstererek bir eyyamın peşinde. Yani bunu ticari kaygıyla mı yapıyorlar, nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Bu konuda arkadaşlarım çalışıyor. Yayıncı kuruluşa çok kısa sürede bu yaptıklarının nasıl bir büyük bir hata içerdiğini ifade edecek şekilde bir dosya hazırlıyoruz. Kendilerine vereceğiz. Yayıncı kuruluşun bundan sonraki hareketlerinde de çok dikkatli olması lazım. Çünkü VAR'a gönderilen görüntüler onlar tarafından gönderiliyor. Bize gönderilen, yani bizim seyrettiğimiz görüntüler de onlar tarafından. İş işten geçtikten sonra, efendim hareketten 10 dakika geçtikten sonra onu göstermenin bir manası yok. Herkesin, kamuoyunun bilgi sahibi olması için zamanında, anında, tarafsız bir şekilde görüntülerin yayınlanması lazım. Onun için yayıncı kuruluşa da buradan mesajım şu: adil olun, siz de adil olun. Ticari kaygıyla, görüntülerle oynamayın.
Sayın Başkan, bazı iddialar vardı sosyal medyada. Federasyon Başkanı Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu'nun sizinle görüşmek istediği fakat sizin bunu kat'i suretle reddettiğiniz yönünde. Size karşı bir görüşme talebi oldu mu Türkiye Futbol Federasyonu tarafından ve Sayın Başkan tarafından?
Hayır.
Olmadı.
Olmadı.
Başka soru var mı?
Başkanım, dün Sayın Cumhurbaşkanımızla bir görüşmeniz oldu mu? Eğer olduysa içeriği hakkında söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Hayır, öyle bir görüşmem olmadı. Yani dün Ankara'daydım ama Sayın Cumhurbaşkanı'yla herhangi bir görüşme yapmadım.
Peki Sayın Başkanım, burada bugün Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı bazı açıklamalar yaptı. Takip edebildiniz mi açıklamaları? Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya duydum. Duydum. Bir defa seviyesi itibariyle, konuşma tarzı itibariyle, söyledikleri itibariyle Galatasaray Spor Kulübü'nün ikinci başkanıyla Fenerbahçe As Başkanı'nın böyle bir şeyler söylemesi kabul edilemez. Haddine değil. Haddine değil. Dolayısıyla arkadaşlar tuhaf bir duruma geldik Türk futbolu olarak. Rakip takıma bir şey söylüyoruz. Cevap federasyon başkanından geliyor. Federasyon başkanı savunmaya çalışıyor. Federasyona bir şey söylüyoruz. Bugünkü gündemimiz aslında Galatasaray'ın gündeminde yapılan hakem hataları ve federasyon başkanının şahsımı tehdit etmesi var. Bir bakıyorsunuz rakip takım ortaya çıkıyor. Gündemi değiştirmek için çeşitli söylemlerde bulunuyor. İkinci başkanıma laf ediyor. Bunlar kabul edilemez. Bunu yaparak yani şuradaki tuhaflığa bakar mısınız? Biraz önce ifade ettim. Merkez Hakem Kurulu'nun nasıl yanlış yönlendiğini, nasıl yanlış yönettiğini Türk futbolunu anlatmaya çalıştım. Bir bakıyorsunuz federasyon başkanı çıkıyor. Yani hakemler bana komplo kuruyor. Hakemler bana operasyon çekiyor diye yayın yapıyor. Sen başkan değil misin? Sen başkan değil misin? Sen yönetiyorsun. Senin Merkez Hakem Kurulu'nun. Sayın Başkan gereğini yapman lazım. Öyle komplo kuruyorlar diye gibi söylemlerle gündemi değiştirmeye çalışmayalım. Yapılan hareketlerin Türk futboluna etkisi çok büyük. Herkes bundan etkileniyor. Onun için tekrar ediyorum, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı kendisine komplo kurduğunu iddia ettiği Merkez Hakem Kurulu Başkanı ile ilgili söylemden çok eyleme geçmesi lazım. Gerekeni yapması lazım diye düşünüyorum. Ayrıca burada başka bir şey daha gündeme geliyor. Şimdi nereye bakarsak bakalım, Biz futbolu sahada oynamanın peşindeyiz. Hepiniz şahitsiniz ki yani dönemimizde sahada bileğimizi kimse bükemiyor. Bu sefer güç kullanmak suretiyle, bu sefer maddi olanakları kullanmak suretiyle sahadaki, yeşil sahadaki mücadele bambaşka bir şeye çevriliyor. Bambaşka bir etkileşim oluyor sahada. Onun için burada yayıncı kuruluşu da aynı potanın içine koyuyorum. Onlar da ticari kaygıyla, yani demin ifade ettim, görsellerini, VAR'a gönderdikleri görüntüleri ona göre düzenledikleri düşüncesindeyim. Bunların hepsinin hesabını soracağız. Hepsinin bu manada artık Türk futbolundan bu görüş şeklinin el çekmesini sağlamak istiyoruz. Bir mesajımda Türkiye Futbol Kulüpleri Vakfı'na, Kulüpler Birliği Vakfı'na göndermek istiyorum. Oradaki arkadaşlarıma bir mesaj göndermek istiyorum. Kulüpler Birliği Vakfı'nın değerli üyeleri, Türkiye Futbol Federasyonu şahsımı bir kamu televizyonunda tehdit etmiştir. 85 milyon kişi bunu dinledi, gördü. Bir arkadaşım hariç başka kimseden ses yok. Galatasaray'da Kulüpler Birliği Vakfı'nın önemli bir üyesi. Galatasaray Kulüpler Birliği Vakfı'ndaki katkıları tartışılmaz. Başkanlık yapmış bir kişiyim orada. Ve ne Kulüpler Birliği Vakfı kurumsal olarak ne de üyeleri şahsımı arayıp bir geçmiş olsun mesajında bulunmadılar. Peki geçmişte ne oldu? Trajikomik. Hatırlarsanız bir Ankara'da bir futbol hakemimiz bir başkan tarafından yumruklandı. Ve çenesi kırıldı. Gene kulüpler, aynı Kulüpler Birliği Vakfı'nda aynı yönetim varken dendi ki yumruk atan Sayın Başkan'ı geçmiş olsun ziyaretine gidelim. Mani oldum. Dedim ya arkadaşlar biz ne yapıyoruz yani şimdi bir hakem yumruk yemiş, geçmiş olsuna gidileceksek ona gitmemiz lazım diye engelledim de biz ondan sonra doğrusunu bulduk. Önce hakeme gittik, sonra da Faruk Başkan'ı ziyarete gitti arkadaşlar. Şimdi böyle bir yönetimin içindeyiz Kulüpler Birliği olarak da.
Onun için Kulüpler Birliği Vakfı'na da bir mesaj göndermek istiyorum. Bu mesajımda da artık bu birliğin gerektiği gibi yönetilmesi, gerektiği şekilde Türk futboluna fayda üretmesinin artık zamanı gelmiştir diye düşünüyorum.
Son soru olsun.
Evet, Sayın Başkan, bugün Sayın Hacıosmanoğlu da iletti. Hakemlerin yetkilerinin, daha doğrusu Merkez Hakem Kurulu'nun yetkilerinin kulüplere verilmesi gibi bir öneri var ortada. Sizce bu sorunları çözer mi yoksa yeni sorunlar yaratabilecek bir konu mu? Düşüncenizi alabilir miyiz?
Şimdi değerli arkadaşlar, artık lafın bittiği yerdeyiz. Lafın bittiği yerdeyiz. Federasyon ne yapacaksa yapsın. Sadece söylemle değil. Ne yapacaksa, kafasında ne varsa yapsın. Hakemler bana operasyon çekiyor diyor. Gereğini yap kardeşim. Federasyon Kulüpler Birliği Vakfı'na devredecek merkez hakemleri. Devret kardeşim. Onun için artık sözün sonuna geldik. Bundan sonra artık konuşmak yerine eylemde bulunmakta fayda var.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
İyi süreçte başarılar.